Evet Selim Hanım, iyi günler.
İyi günler, teşekkür ediyorum.
Evet, bugün geldik sizlere, dükkanınızı gezdik, zaman zaman da geliyoruz, uğruyoruz. Güzel işler yaptığınızı biliyoruz. Ee, yeni yaklaşan e, yaz sezonu, düğün sezonu içinde neler söyleyeceksiniz, neler yapıyorsunuz, Çanakkale'ye nasıl bir hizmet vereceksiniz?
Çanakkale'ye şöyle bir hizmet vereceğim. Ee, köylere özellikle özen gösteriyorum. Köylü milletin efendisidir diyorum. Bu bir. İkinciye gelince otobüs tutma derdini kaldırarak düğün salonlarını e, ayaklarına götürüyorum. Düğün, açık hava düğün salonu kuruyorum köylere. Dilediği kadar bütçelerine göre gelin yolundan tutun gelin masasına kadar her şeyi götürüyorum. Gerek yok diyorum artık. Devir tasarruf devri malum. O yüzden e, hem cebimizi hem gönlümüzü hoş tutmak benim niyetim. Siz hayal edin, biz süsleyelim diyoruz. E, bunun yanında e, nikah şekeri, davetiye, özellikle bu sezon düğün davetiyeleri basıyoruz. Nikah şekeri, e, gelin e, kına sepetleri, e, düşündüğünüz her şey. E, A'dan Z'ye her şeyi süslüyoruz. Canlı çiçek var, ondan sonra buketler var, e, sepetler var, kozmetik, iç giyim, bujiteri, tuhafiye. Bir de köpüklerden yeni harç standımız var. Bunlar önemli. E, ben teşekkür ediyorum. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum, bizi aydınlattınız. Kolay gelsin, bol müşteriler diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Rüzgar Ticaret.
Çok teşekkür ederim. Yerel on yedi, ben sizleri çok seviyorum. Özellikle Hüseyin abimi. Arkandayız abicim.